Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki korkuç ne diyor ona göreceksiniz. Daha ne Kapanırsa da açarız. Sıkıntı yok. Gol. Evet arkadaşlar burada kalmış. Bir dakika. 88 kişi beğenmiş, 90 kişi beğenmiş. Evet bu oyun. Kameri açayım mı? Bu seferli kaçmayın. Gingo, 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 gingo. Bir sürü videolarımız izliyorsanız iyi bu. Bu videoya 5000 like gelirse eğer bak 5000 like diyorum 5000 bunun absten kaçma oyunu gelecek. Zaten atacağım şimdi video bittiğinde işte onu atacağım. Ama şu an evim var. Evet. bilmiyorum. Arkadaşlar çok korkuşlu Bizi de tuttuk safere olur. Arkadaşlar nereye geldik? Kimse bir şey kimse ben. Lan. bakalım bir deli bir burada bir yerde olmaz. Lan bu değil mi? <laughs> Git lan. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar bu değil demek. Bu değil. İyi ki bu değil. Kankamız bu. Aralardan cadı varsa gözükecek o. Bu ne? Bu ne? Aaa kılıç çıktı. Kılıç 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 arkadaşlar çıktı. Durun kılıçını da alalım. Durun Correct one. Ölsem kaçamam artık öldüm zaten biliyorsunuz bu sefer okulayız bunu saklanalım gelmesin bakalım. Çok karanlık. Çok çok. Tamam, bu değil. Arkadaşlar ben burada duracağım 5-10 dakika. Bakın bir seni tuttu. Bakın bir seni tuttu. Ben dedim. Sesi duydunuz mu? Tık çıktı. Demek bir seni tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar geçti bizi bulamaz. Gülüşmeler çıkıyor birader. Bulmamız lazım. Çıkacak ortamı Bakın kaç kişi öldürdü duydunuz mu? Tak tak. Duruyoruz burada. Duramaz. Uh. Pratik Bakın kaç kişi öldürdü. Kaç. Bakın. Arkadaşlar ben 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 dikkatli oynarım. Bakın orada birkaç kişi var görüyorsun. İkisi de öldü hayır ikisi de öldü. Evet. Lan nerede orada orada arkadaşlar orada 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 <laughs> arkadaşlar orada. Dur biraz evet. Arkadaşlar birinci kalmaya başarmış herhalde. Peace. Hayır, hayır. <laughs> Arkadaşlar bu biliyorsunuz ki inşallah birimiz oynamıştır bu Gireni. Şu an dikkatli gitmemiz lazım burada. Ben buraya saklanıyorum veriyorum artık. Ne saklan no, no. Doğru şey. Açalım. Dur. Al sandık bulduk. O tane çıkıyor. Nereden buldun onu? Vay da arkadaşlar balta bu bulduk. Nereden buldun bunu? Ben de size. Bunu da bulalım. 3. Kaç kadar size? 10'a kadar. Geliyor. Geliyor. İyi. Ben sak. Saklanıp dur orada gel. Gel. Gelemezsin. Aa buraya kaldı.

Evet, evet, evet. Kurtulduk lan. Kurtulduk. Arkadaşlar en sonunda biri tuttu. Evet, bir şey var. Saklanmak Arkadaşlar çok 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 ama korkuştuydu. Video 12 dakikada bitireceğim. Çünkü Oooo. öyle çok kalamıyorum. Kaç dakika oldu? Sadece bizim Oyyy. görüyorsunuz. görüyoruz. Ben bakayım. Gidelim. Şöyle bu duvarı kıstım. Kaç bir yer var. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir dakika bakın Bunu öldürmek için kullanırız. Bir dakika elinizi bir dakika. Evet arkadaşlar Oğlum, sen... Yat. Yat Arkadaşlar yattım ah. <laughs> Hadi arkadaşlar mi Hadi çıkalım <gülüyor> <gülüyor> Sesi, ne sesi yakınlaşıyor. Bir yere gitmemiz lazım. Buraya gitmemiz lazım. Son bir dakikamız kaldı videoyu bitirmeye. Hatta son defa kendimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar neyse ben göstereyim. Çok korkusun. Arkadaşlar ben bence bitirmeye geliyorum ya. Ben Evet arkadaşlar video bu kadardı. 12 oldu bay bay.